Çekilir mi bu dert bu genç yaşımda? Ana yok baba yok garip başımda. Çekilir mi bu dert bu genç yaşımda? Ana yok baba yok garip başımda. Aşkım okunur gözü yaşlarında. Hicran okunur gözü yaşlarında. Söyle sevgilim bana sevmek günah mı? Sevmek günah mı? Söyle sevgilim bana sevmek günah mı? Sevmek günah mı? Çekilir mi bu dert bu genç yaşımda? Ana yok baba yok garip başımda. Çekilir mi bu dert bu genç yaşımda? Ana yok baba yok garip başımda. Aşkım okunur gözü yaşlarında. Aşkın okunur gözü yaşlarında. Söyle sevgilim bana sevmek günah mı? Sevmek günah mı? Söyle sevgilim bana sevmek günah mı? Sevmek günah mı? Aşkın okunur gözü yaşlarında. Let's go. Come here. Come here. You're gonna be here soon. You're gonna be here soon. Söyle sevgilim bana sevmek günah mı? Sevmek günah mı? Söyle sevgilim bana sevmek günah mı? Sevmek günah.
Oh, çekilir mi bu dert bu genç yaşımda? Ana yok baba yok garip başımda. Çekilir mi bu dert bu genç yaşımda? Come here, come here, come here, come here, come here. <laughs> Meow. Here goes. Here, darling. Aşkın okunur gözü yaşlarımda. Sıçrıyor. Aşkın okunur göz yaşlarımda. Hicran okunur gözü yaşlarında. Söyle sevgilim bana sevmek günah mı? Sevmek günah mı? Söyle sevgilim bana sevmek günah mı? Sevmek günah mı? Ah, çekilir mi bu dert bu genç yaşımda? Ana yok baba yok garip başımda. Çekilir mi bu dert bu genç yaşımda? Ana yok baba yok garip başımda. Aşkın okunur gözü yaşlarında. Menco.
Çekilir mi bu dert bu genç yaşımda? Ana yok baba yok garip başımda. Çekilir mi bu dert bu genç yaşımda? Ana yok baba yok garip başımda. Hicran okunur gözü yaşlarında. Aşkın okunur gözü yaşlarında. Söyle sevgilim bana sevmek günah mı? Sevmek günah mı? Söyle sevgilim bana sevmek günah mı? Sevmek günah mı? La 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 la. Oh. Çekilir mi bu dert bu genç yaşımda? Ana yok baba yok garip başımda. Çekilir mi bu dert bu genç yaşımda? Ana yok baba yok garip başımda. Aşkın okunur gözü yaşlarında. Aşkın okunur gözü yaşlarında. Söyle sevgilim bana sevmek günah mı? Sevmek günah mı? Söyle sevgilim bana sevmek günah mı? Sevmek günah mı?
Allah'ın selamı üzerinize olsun. Peace, mercy and blessings of God be upon you all guys. Cümleten hayırlı akşamlar. Warm greetings from Izmir, guys. The Garden of Heaven. Welcome to Izmir. The Garden of Heaven. The hidden garden of heaven, I would say. The eyes of God. Türkiye'nin nazar boncuğu İzmir'e hoş geldiniz.